Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Minecraft Skyblock'un yeni bölümüne hoş geldiniz. Bir önceki bölüme kartlardan ulaşabilirsiniz. Şimdi şuraları falan anlatacağım. Şu şey gözüme takıldı. Şunu hemen bir temizleyeyim şurayı. Büyümüş hepsi. Kapat lan şunu. Şurayı bir temizleyeyim. Ulan bir tek bu mu büyümemiş? Neyse. Şimdi video dışında şöyle bir şey yaptım. Şu kısmı anlatacağım. O kısmı yaparken şu çölün olduğu kısmı, yani çöl demeyeyim de oraya. Aslında çöl ya. Çöl orası, çöl. Çöl kumunun olduğu bir ada vardı yani. Hatta ilk bölümlerde falan da göstermiş olmam lazım. Orada bir ada vardı. Bu tarafa doğru birazcık uzatınca yolu o ada gözüküyordu. Çirkin oldu. Dedim bari gideyim kırayım. Gittim oraya, baktım tavşan varmış orada. İki tane tavşan koymuşlar. Zaten şeylerden dızladığım, tüccarlardan dızladığım şey vardı. Kayış. Yolun da kenarında ne olur ne olmaz diye şu çitle şey yaptım. Kapattım güzelce. Onlara kayışa bağladım, getirdim buraya. Şimdi şurada duruyorlar. İki tane tavşanı da halletmiş olduk. Kasapla artık hem tavuk eti hem tavşan eti şeyini ayarlayabiliriz. Ayrıyetten işte orada orayı falan temizledim. Şöyle bir şey yaptım. Bir ada daha vardı. Bir ya da iki ada daha vardı. O adalarda bir şey yoktu ekstra. Sadece şey yaptım işte. Topraklarını aldım. Şu an olduğum adayı şu tarafa doğru birazcık daha uzattım. iki ya da üç blok daha uzattım. O kadar yetti toprak. Çok fazla büyütemedim yani. Dur bakayım şu adamın karnını bir doyurayım. Dur lan. Şu tavukları falan bir besleyeyim. Burada işte tavşancıklar. İki tane tavşan. Bunlara işte havuç falan lazım. Şey yaptım. Çok ses var burada. Hadi oğlum dur. Yok çıkmadı. Şundan çıkacak mı? Hop. Ondan da çıkmadı. Gelin bakayım bir sizi bir çoğaltalım hemen. Hop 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 hop. Şöyle. Bir çiftleşin bakalım. Tamam. Bunların sayısı çoğalsın işte. Bir ara keserim bunları. Kapat lan şunu. Kapatamadım ya. Bunlara işte havuç lazım. Bunları bilerek çoğaltmadım. Burası gene aynı şekilde. Burayı normalde şey yapacaktım. Nedir onun adı? üç parça yapacaktım. Yani üçe üç yapacaktım. Ama dedim sonra o kadar hayvan olmaz. İşimi görmez. Lazım olmaz daha doğrusu. Ellemedim. Ekstra bu tarafı işte bir tek. Oğlum koş bak. Diğer oyundan kafam karışıyor. Shift'e basıyor. Koşmak için. Burası işte buraya sıfırdı galiba. bir, iki, üç blok mu ne büyütmüşüm? üç ya da dört blok. Şurayı komple <clears throat> bu kısmı komple taşla kapattım. Komple bütün adanın etrafını kapattım. Çünkü şu geri zekalı tavuklar, yavrular şu aradan düşüyordu şuradan. Şu aradan yavrular düşüyordu. Komple adanın etrafını döndüm. Hem güzel de gözüküyor.
Ekstra şeker kamışı kısmını bu şekilde yaptım. Daha yeni topladım zaten bunları. Bayağı bir biriktirdim. İşte kumlar var. Ekmek yaptım birazcık. Şimdi şunlarla da ekmek yapacağım. Birazcık nüfusumuzu arttırmamız lazım. <clears throat> Taşlar vesaire o kadar. Bu kısmı göstereyim hemen size. Bak yarasa ses, iskelet ses falan geliyor. Bu tarafa Iron Golem farmı yapmayı düşünüyorum. Bu bölüm ufaktan bir temelini atarız. Burası abi çok uzun sürdü. Bayağı bir zamanımı aldı. Valla Minecraft'tan sıkıldım yani bunu yaparken. Burası bildiğiniz mob spawn şeyi, mob farmı. Nasıl göstereyim lan? Şurada hadi göstereyim şöyle bak. Şöyle bir alan düşün, tamam mı? Buranın hepsini böyle düşün. dört kare. Bilmeyenler için anlatıyorum bu arada. dört kare düşünün. Ortasında <clears throat> yerden yüksek şey var. Taşlar var. Onun üstünde spawn olmaları için. Etrafı boş. Onun dışında ortası delik. Alt tarafın ortası. Etrafından su ortaya doğru geliyor. Ortanın tam ucunda kesiliyor su. Yani aşağıya akmıyor su. Atıyorum şurada boşluk var. Su buraya kadar geliyor. Buraya yani suya düşen aşağı gidip oradan hemen orayı da gösteriyorum. Buraya aşağıya düşüyor. Zaten yukarıdan su damlıyor. Burası full su. Şu orta kısımdan aşağı düşüyorlar. Geriye kalan kısım alt tarafı komple su. Bak ya bir mal daha düştü. Ne yapıyorsun lan? Bunlar buradan sıkamıyorlar bu arada. Creeper falan da düşüyor. Onlar da falan buradan şey yapamıyorlar yani. Patlayamıyorlar. Beni görmedikleri için. Yarasalar falan zaten onlar aşağı inmiyor. Orada takılıyorlar. Ne yapıyorsun lan? Bunu kesmeyeceğim şimdi. Bir işim yok. Sadece göstereyim diye. Zaten bunu yapalı da çok olmadı. Bunu yaptım. İşte şu etrafı falan şey yaptım bir. Direkt videoya geçtim. Dediğim gibi şuradaki adayı temizledim falan. Şimdi bu bölüm şu Iron Golem farmına başlamak istiyordum. Ki tam olarak şu an aklıma geldi. Başlarım dedim de. Gene temelini ayarlarım. Sıkıntı olmaz. Şimdi ekmeklerle şunları bir çoğaltmamız lazım. Bir çiftleştirip nüfusumuzu arttırmamız lazım. Ee, şimdi. Bu arada nerede lan o? Metal falan lazımdı. Metal hala yok. Yani ekstra bir iş falan veremediğim için bunlara. Şu dokuma tezgahını yapasım var. Örümcek düşerse eğer aşağıya dokuma tezgahını yapacağım. İnşallah. Kazana zaten onu geç. Varil balıkçı oluyor. Bunu yaptığımız zaman. Bir tanesini balıkçıya çevirebilirim. Su lazım mı onun için emin değilim. Lazım olmaması gerekiyor aslında. Şu kürsüyü yapacaktık he. Kürsüyü yapmadık. Kürsüyü yapacağız. Bu bölüm bir tanesini kürsüye şey yapmak lazım. O şeyi kırayım hatta ben oradan. Dur. Gidince yapalım. Şu ekmekleri bir ver ilk önce. Buğdayı falan. Şunları bir... Dur lan. Şunları şöyle bir ekmek yap. Bu on sekiz tane kalsın, ne olur ne olmaz, hayvan çiftleştirecek falan olur. altmış bir tane şey.
Şimdi şunu direkt kırıyorum buradan. Haritacılık masası hiçbir işe yaramıyor. Aslında dur lan. Emerald falan takas ederim ya. Sıkıntı yok, tamam. Bu aslan parçası boşta. Şimdi aslan bak. Şimdi şu şekil sana bayağı bir ekmek. Ama kardeşim topla ekmekleri. Hepiniz toplayın ya. Hepinize veriyorum ekmek. Al bütün ekmekleri atıyorum. Yettiği kadar artık. Daha ne yapayım? Neredeyse bir siteye yakın ek-, et-, ekmek attım size. Konuşamadım da. Artık ürersiniz herhalde. Üremezseniz de pek de umurumda değil açıkçası. Zaten bir tanesi boşta. Yok. Çocuk çıkmıyor. Yetmedi. Size de yetmedi galiba hocam ekmek. Dur bakayım lan, az daha vardı. Onları da vereyim. Yeterse yeter artık yani. Şunları da yapayım ekmek. Ver bakayım. altı tane ekmek. Ne işe yarayacaksa altı ekmek. Bence bir işe yaramaz ama. Oğlum kim kimle şey yapıyor lan? Al bakayım. Buna çok verdim ha. Şu var ya şu. Kasaba çok verdik. Neyse ya, sıkıntı değil. Yatakta zaten ebeni. Kapat şunu. Oyunda akşam olmadığı için yatmıyorlar da zaten. Şimdi kardeşim sen on dörde dört veriyorsun. Tavşanları bir... Ha, senin işin yok pardon. Seninle ne yapıyorduk biz lan? Seninle onlara takas ediyoruz. Turbomuz yok. Senle yirmi dörde bir veriyorsun sen de. Peki. Şimdi şu kürsü işini bir halledelim. Şu kürsüyü bir yapalım. O kadar şeker kamışımız oldu. Derimiz de var iyi kötü. Şu odunları falan da ver. Şimdi şuradan nerede o? Kitaplık için ilk önce kitap lazım. O değil. Bu. Ha, şeyimiz mi yok? Sayfamız mı yok? Al kardeşim sana istediğin kadar sayfa. Şuradan sen bana yapabildiğin kadar kitap yap diyecektim. Ha, burada böyle. Tamam. altı tane yeter zaten. Kitaplık üç tane istiyor olması lazım. Nerede o? Aynen. Bir tane yapayım şimdilik. Sadece kürsü için kullanacağım. Kitaplık ileride büyü falan belki. Ki çok zor ihtimal. Nerede lan kürsü? Heh. Kürsüyü hop yaptık. Tamam. Deriyi ıvırı zıvırı bir atayım şuraya. Ee, öbürüyle dur lan. Şeker kamışlarının hepsini bir şeye çevir bakayım kağıda. altmış üç tane kağıt. Çok da olmadı aslında. Neyse. Onunla bir takas yapalım. Level atlatabilirsem yeni bir tane şey falan verir belki. Dur.
Şurada boş yerimiz var. Hemen şuraya koyalım kürsümüzü. Aslanım gel işini al bakayım şuradan. Sana diyorum git işini al bakayım. Şimdi yok sen, sen de değil. Dur. Nerede o? Sen. Neredesin lan? Aslanım. Dur bakayım. Takas. Gel. Bir tane emerald, hatta bir tane daha ver. İki tane. Yetmedi de. O ayarlanır. Çok da dert değil. Tamam. Aldın mı işini? Bakayım aslanım benim. Bakayım tipe, gözlüklü baya böyle. Ne satıyorsun sen şimdi? Aha ne lan bu? Atkı koruması mı? Atkı koruması ne oğlum? Bir dakika nasıl ya? Atkı koruması ne ya? Onu boş ver de zaten diğer şey de iyi değil. Öbürüyle aynı. Sayfaya emerald veriyor. Dur bakayım başka ne verecek? Gel bir daha al bakayım. Şimdi ne veriyorsun? Dikenler bir. Hiçbir işe yaramaz. Kır. Gel bak. Ne oldu lan? Oyun bir şey oldu. Gel bakayım tekrar. Şimdi ne veriyorsun? Servet üç. Aa servet. Gerçi bu da yok ya, bu da iş yapmaz. Başka ne var hocam? Bu sayfa hiç değişmiyor zaten. Dur bakayım şöyle ha. Gel gel al işini al. Gel lan gel. Al bakayım. Dur lan dur, kaçma oğlum. Gel bakayım. Ne veriyorsun şimdi? Ateş koruması. Ateş koruması burada ne işime yarayacak ya? Nether'da falan belki. Yok. Son deneyişim artık ne çıkarsa şansıma. Al koydum. Gideyim ben şu haritacıyı... Aa dur lan. Şimdi bununla ben takas yaptım. Bu, bunu kırınca bunun işi gidiyor muydu? Galiba gitmeyecek ha. Ama o level atlatınca mıydı? Nasıldı? Gitmedi işi bak. İşi gitmedi. Bununla hiç takas yapmamamız lazımdı bizim. Geçti. Ananı yanlışlıkla vurdum. Vallahi yanlışlıkla vurdum. Aa indirim yaptı lan. Bok indirim yaptı. Vurunca adam zam yaptı. Vallahi götünü keserim senin. Bir işe de yaramıyorsun zaten. Şerefsiz bir de zam yaptı lan vurduk diye. Aa şerefsize bak. Sen ölmedin mi şimdi? Aa ben buna vurdum. Diğerleriyle aram kötü olmasın. Dur ben şunu şu kenar... Nereye kaçıyorsun lan hemen? Sen miydin? Hayda sıçtık. Aa yo. Tamam bir dakika, bunun aynı. Siz? Bunda da zam yok. Bunda da yok. E, bir tek şu gevşeye vurdum diye sen değil. Sen. Buna vurdum diye zam yap. Puşt. Çekil lan, öbürüne vuracağım yanlışlıkla. Öbürüne vurmak istemiyorum. Seni keseceğim. Güzel. Şimdi şu masayı şuradan kaldıralım.
Kaldır kardeşim masayı. Tamam, bunun artık bir işi yok. Ben bunu artık fırında bir yerde yakarım. Burada bayağı da tavuk var. Tamam, onlar da takılıyor. Şimdi bunların sayısını arttırmam gerekiyor köylülerin. İş verebilmek için. Bunu salla, bunu salla, bunu salla, tamam. Şimdi şuraya yeni düşen var mı? Mob falan düştü mü yeni? Şurayı kırsam acaba birisi kafama bir şey fırlatır mı ya? Şuradan göstersem iki dakika içeriği. Ya da yanarlar mı? Lan inşallah bir şey olmaz. Görünmüyor ki içerisi. Aa, ben aşağıyı görüyorum şu an. Yukarıdan kırmam lazımdı. Bakın arkadaşlar. Şurası, şuradaki delik var ya. Şuradan aşağı gidiyorlar. Bak işte gözükmüyor. Şu taşın üstünde spawn oluyorlar. Bak sesi geliyor zaten. Neyse tamam. Gösteremiyoruz orayı. Yapacak bir şey yok. Aşağı düşen var mı yeni? Hop. Ayda. Belli bir uzaklıktan sonra bunlar despawn oluyor değil mi? Doğru. Burada işte bunların başında beklemek lazım düşsünler diye birazcık. Neyse arkadaşlar şöyle yapalım. Ben biraz bunların başında bekleyeyim. Biraz kasayım. Eğer demir düşürebilirsem yeni bir şey yaparız. İşçi. Onun dışında köylüleri de şey yapayım. O ekmek falan vereyim birazcık. Bir tanesini kestik. Yeni çocuk yapmaları lazım. Ondan sonra görüşürüz. Evet, birazcık kastım. Sonunda bir demir yapabildim lan. Bunu da yaptım ha. Parça şey düşüyordu. Demir parçası düşüyordu. Öyle yaptım. Bir tane patates düştü. İşte ip var, kemik var. Şirket, cart curt. Başka bir şey yok şimdi. Hemen şuradan artık pişmiş taşım da vardı benim. Şuradan direkt şeyi yapayım. Nerede lan o? Aha, taş kesici. Yap oğlum. Bu demiri tabi şeyi öğrenince nalbant masası falan da açıldı. Nerede o? Aha. Hatta dur, dokuma tezgahını da yapabilirim. Ama dur lan, insan yok o kadar. Bu arada ekmek falan verdim bunlara. Bir tane daha çocuk yaptılar. Şuraya koyayım bunu da. Aa, hatta dur lan. Şu şeyi kırmıştım zaten. Haritacının şeyini de kırmıştım. Kürsüyü de kırdım. Şuraya koydum. Gençler. Ne yapıyorsunuz lan siz hepiniz evin içinde? Ne yapıyorsunuz? Valla bir tane velet var zaten. Benim canımı sıkmayın. Aslanım benim. Ne satıyorsun sen şimdi? on yedi tane kile. Bu ne oğlum? Bu fiyatlar niye kazık ya? Ben bir tane adama vurdum diye mi oldu bu ya? Bir zümrüt üstünü karalamış, sekiz zümrüt istiyor paşam. Bu da ona on yedi. Ne bu sizin derdiniz? Çekil bakayım. Yani bir tane köylüyü öldürdüysem ne olmuş?
Gene aynı şey. Oğlum bu kil falan mı veriyor lan? Sadece bu benim hiçbir işime... Vallahi demir boşa gitti galiba ya. İçimden bir ses demir boşa gitti diyor ama. Dur oğlum çekil. Oğlum ne yapıyorsunuz ya? Abi çek şuradan çek. Çekil. Al bakayım. Yok abi bu hep çer çöp veriyor. beş Emerald'da on tane şey verecekmiş paşam da. Tuğla. Ne yapacaksam tuğlayı. Neyse ya. Öbür şu. Aa dur hatta boş ver boş ver. Sen bu işi bırak. Bu iş sana göre değil. Sen bu işi bırak. Ben sana şuradan bir dokuma tezgahı yapıp geleyim. Sen o işe devam et. O iş boş. Boş ver. Şuradan ip ver. Odun ver. Şuna bir tane dokuma tezgahı yapalım. Bakalım dokuma tezgahında ne yapıyor. Bu taş kesici de ben başka şeyler falan yapar diye düşünüyordum ya. Lan dümdüz taş versen gene işime yarardı ha. Gitmiş orada yok kil verecekmişim de tuğla verecekmiş de bilmem ne. Gel al bakayım şunu. Ne veriyorsun şimdi? yirmi iki taneye. Ya oğlum bak sen niye kazıksın? Vallahi hepinizi keserim şimdi bak ha. Benim canımı sıkma lan. Gevşeye bak ya. Bir de fiyat bak, kazık fiyata bak lan. Oğlum vallahi çekil lan önünden. Vuracağım şimdi ağzının ortasına, göreceksin ha. Lan keşke vurmasaydım ben. Bilseydim vurmazdım. yirmi ikiye yirmi iki. İkisi de aynı. Bu sadece yüne şey veriyor herhalde. Beyaz yün, gri yün. İyi, beyaz yün dursun bari. Şurada koyun var. Demir yok ki. Koyun olsa ne olacak? O domuz oraya nasıl girdi lan? Spawn oldu kesin. Dur gelmişken şu yumurtaları bir toplayayım bari. Yumurtaya bak. Bu nasıl bir yumurtlamak ya? dokuz tane. Neyse domuz da takılsın orada kendi kendine. Şimdi bunları çoğaltıp keseceğim o zaman ben. Yani demirim olmadığına göre. Arkadaşlar biliyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Böyle takasla böyle demir satan birisi var mı? Ona göre bir ayar bir şey çekeyim ya. Bu öbür türlü sıçtık çünkü. Ya illa Iron Golem'in şeyini yapacağız, farmını. Onun için de işte köylü sayısının artması lazım. dört tane köylü var, bir tanesi çocuk. Benim bunlara ekmek falan yedirip bayağı bir şey yapmam lazım. Sayılarını çoğaltmam lazım lan velet. Yumurta vereyim mi?
Bunları şey yaptım bu arada. Bunu göstereyim bak, unuttum. Çırak oldu bu. Buna bir level atlattım. on beş tane kömür ne alaka sen onu anlamadım da. Neyse bunlar işte bu şekil. Birine daha level atlattıydım lan. Çiftçiye mi atlattım? Aynen. Çiftçiye atlattım. Bak bu da zam getirmiş. Vallahi döverim sizi bak ha. Niye zam geldi? Hayırdır? E oğlum bir şey diyeyim. Umurumda olmaz ki, ben sizden hiçbir şey almam. Eline sonunda indirim yapmayacak mısınız? yirmi idi zaten. Pushed bir de yirmi dörde çıkarmış. Şuna bak. beş tane emerald'a dört elma vereceksin. Sen kimi kandırıyorsun aslan? Sen bırak bu işleri. Allah umurumda olmaz, hiçbir şey almam. Bak bu niye zam yapmıyor? Ulan acaba ben bunlara ekmeğe fazla vermiş olabilir miyim? Çünkü ben bunlara bir stekten fazla elma şey verdim. Ekmek verdim. Burayı iki tur topladım. Bu işte üçüncüsü, hatta bu bile büyür. İki tur topladım, ekmek yaptım, öyle verdim. Arada zaman geçti yani. Siz tabi hemen gördünüz de. Allah ekmek verdim diye ise o ekmeğiniz bitmeyecek mi oğlum sizin? Vallahi çok fiyatlar vurdum diye olmaması gerekiyor çünkü böyle bir şey. Neyse siz azıcık bir o ekmeğiniz bitsin sizin. Sizin bir karnınız acıksın, o zaman görüşürüz. O zaman görürüm kaça satıyorsunuz. Dediğim gibi şayet biliyorsanız böyle demir veya işte ne bileyim maden takas eden bir şey varsa. Bu nalbant masası gerçi. Nalbant ne iş yapar lan nalbant? Ha, demirci masası diye geçiyormuş lan nalbant. Ha, demirci işte o zaman bu. Demirci masasıysa bu. Ya budur yani. Mantık olarak demirci masasında yani bir şeyler takas etmek lazım. Ulan çok da üşendim şuradan demir kasmaya ya. Video boş geçmesin, şöyle yapalım. Ben gideyim iki tane demir çıkarana kadar bir zombi falan öldüreyim. Şu nalbant şey nalbant diyorum hala. Demirci masasını da yapıp bir deneyelim. Ondan sonra görüşürüz. Evet, demir işini hallettim. Dur şu yemekler pişsin, şu adamın karnını doyurayım. Bu arada bu kaseler daha oyunun ilk başlarından kalma. Bunları bir yiyeyim de. Ananı avradı. Ananı avradını. Ulan hiç aklıma gelmemişti var ya. Git lan. Git lan aşağı git şerefsiz. Ulan şu hiç aklıma gelmedi lan benim. Şuranın tepesine ışık falan hiçbir şey koymadım. Orada spawn olabilecekleri hiç aklıma gelmedi var ya. Ulan dur, elimde şimdi demir var. Bir şey olmasın. Başına bir şey gelmesin. Ver bakayım şunu. Demir iki parça kaldı. Çok fena yağmur yağıyor. Patat anan. Lan. Anan. Oğlum bak. Ha, yağmurda şey oluyordu bu zaten. Doğru.
Gel gel. Kaçma kaçma. Bu ölecek bu gidişle zaten. Oğlum dur. Allah Allah. Ananı avradını. Cayır cayır spawn oluyorlar. Oğlum creeper falan spawn oldu. Ne yapacağız? Hayda sıçtık. Ulan benim hiç aklıma gelmedi orası ya. Yürü git lan. Buradan aşağı atarım böyle de. Creeper falan gelir. Gelmeyin oğlum. Ay, Allah'tan creeper düştü aşağıya. Gel bakalım aslan parçası. Uza lan buradan. Götünüzü keserim. Oğlum hiç aklıma gelmedi ya. Yağmur da maşallah ne yağdın be. Aa. Aa aklıma bir şey. Aa. Bunlar şu an Iron Golem spawn edebilir. Şu gelen zombiyi bu tarafa çekeceğim. Dur. Şimdi aklıma geldi lan. Bunlar Iron Golem spawn edebilirler zombiyi görünce. Ya normalde öyle yapıyorlar çünkü. Gel lan gel. Gel bakayım sen gel böyle. Geri zekalı öyle aşağı düşersin. Şuradan geçeceksin. Kapıdan geçeceksin kapıdan mal. Bak buraya. Şuraya gel. Çok geri zekalısın sen ya. Ananın sen oraya nasıl çıktın lan? Hah mal. Sen oradan bu tarafa çıkamayacaksın ama şimdi. Aşağı uçtu geri zekalı. Bunlar belki Iron Golem spawn ederdi. Size diyorum lan. Bak hala kazık beni kazıklayacaklar ya. Şerefsizler. Kapatın lan kapı. Oğlum çok fena spawn oldular orada ya. Hiç iyi olmadı o. Yağmur bitse bari de. Neyse dur şöyle. Ulan yolda creeper var. Sıkıntı büyük. Aga bir dakika. Ben şu demirleri şuraya bırakabilir miyim? Üstümde önemli bir şey var mı? Yok. Şimdi oraya gitsem o şerefsiz de ok fırlatacak bana. Köylülerin oraya çekebilirsem bir tane şey spawn etseler golem. Benim işimi görür. Aa dur lan, bunların despawn şeyine yetişiyor mu acaba menziline? Belli bir uzaklıkta bunlar despawn oluyor ya. Ben bak şurada adanın zemini gözüküyor. Bak olmadılar. Normalde belli bir uzaklıkta siliniyorlar çünkü. Silinmediniz de geri zekalılar. Şu karşıyı görseniz bir. Bir golem mi spawn etseniz acaba ha? Burada ha ha diyerek gezeceğinize. Oğlum bu ne kalabalık ya. Gel bak gel, ne göstereceğim gel. Gel.
Ne oldu? Yemedi değil mi orayı görünce? Gevşek. Dur aga, şu nalbant masası şey, hala nalbant masası diyorum. Ee, tahta lazım. Taht, tahta yok. Bir dakika şunları bir alayım. Tahtayı ver. Şunu ver. Demirci masasını yapıp. Gel aslanım. Gel bakayım seninle deneyelim. Gel. Gel gel. Gel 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 gel. Gel aslanım. Gel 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 gel. Bak şuraya basarsan heh. Gel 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 gel. Aslanlar. Evin içine mi giriyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Zombi geliyor. Oğlum mal mısınız? Zombi geliyor. Dur ben şunu dışarıda anan vurma şerefsiz. Azıcık şunu şurada gezdireyim, belki golem spawn ederler. Gençler. Zombi var, ne yapacaksınız? Bir golemimiz yok mu? Oğlum vurma ağzına. Bir golem spawn etmeyeceğiniz mi ya? Sayıları yetmiyor olabilir golem spawn etmek için. Ya dur, şu iki saattir şu şeyi yapamadım. Şunu iki dakika bir craftlayayım şurada. Bir dakika. Gelmeyin lan. Nerede o? Craftla şunu. Ver bana. Bunları artık ben bir ara hallederim. Ya sıkıntı değil. Yağmur bitince zaten şey olurlar da. Dur bakayım. Gelin bakayım. Ha, orada o şey var. Tamam dur. Şuraya koyalım. Hop koyduk. İşsiz, bir tane işsiz olması lazım. Heh, yürü lan. Al bakayım. Ne veriyorsun oğlum? Ya abi yürü git şuradan ya. Kazmam da yok. Aha. Yanın lan cayır cayır şimdi. Öf, kafam ağrımış ya. Ben bunu video dışı ayarlayayım artık. Şurayı da bir temizlerim. Gerçi zaten yarısı öldü de. üç beş creeper falan kaldı. Onun tepesine de şey koyarım. Çıkıp meşale koyarım. Hallederim. Evet arkadaşlar. Bu bölümün de burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.